Teşekkür ederim. Bugün taksici arkadaş iyi. Gel Porsuk. Bir şey demedi. Bazıları kızıyor. Köpeklere mi bakıyorum, bu itlere bakıyorum diye. Gel Porsuk, gel kızım. Gel biz gidelim şimdi. Arkadaşlarım da beni karşılamaya geldi. Bugün pazar. Akşamüstü. Pazar insanlar olur diye biraz geciktim ama. Çok teşekkür ediyorum. Can arkadaşım bizlere mama ve konserve verdi yavrular için. Hepsi için dağıtacağım şimdi. Karşılama ekibi de burada. Bakalım burada o zaman şey içtima alalım da arkadaşlarım buraya gelmeyin. Çok söyledim ben size. Lütfen biraz daha anlayış istiyorum sizden. Çok rica ediyorum. Bak hepiniz kısırsınız, küpelisiniz, aşılısınız. Sizlere gerçekten 13 yıl büyük emek harcadık. Yani belediye buralara gelmenizi istemiyor. İğneyle vururlar, götürürler, içim sızlar. Geri de alamıyoruz artık. Tamam mı? Kömür, zeytin birbirinize kuaför işlerini, manikür, pedikür işlerini sonra yapın. Lütfen. Hadi gidelim karşıya. Tamam mı? İnsanlar sizi toplu görünce korkuyorlar. Ve hemen resimlerinizi çekip şikayet oluyorsunuz. Lütfen çok rica ediyorum. Oy maskecim öksürüyorsun değil mi? Hadi kömür zeytin karşıya gidiyoruz. Lütfen. Tamam mı?